Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Kuş almaya gidiyoruz. Yiğit ve Yağız'a, Y Y kardeşlere uzun zamandır bizden istedikleri bir hediye vardı. E, muhabbet kuşu istiyorlardı. Şu an onu almaya gidiyoruz. Bir abimizden rica etmiştik. O da sağ olsun bize yardımcı oldu. Kuşları alabileceğimizi söyledi. E, şu an e, biz de yoldayız. İnşallah hayırlısıyla kuşları alacağız. Akşam onlara bir de küçük bir sürpriz yapacağız. Ne yapacağız? Önce kafesi göstereceğiz onlara. Kuşların olmadığını, kuşları daha sonra alacağımızı söyleyeceğiz. Bakalım ne tepki gösterecekler. Hep beraber tepkilerini göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Neredeyiz? Samsun Atakum sahilindeyiz arkadaşlar. Kafesimizi aldık. Dezenfektemizi yap yaptık arkadaşlar. Çünkü sonuçta kafes yani günlerdir orada dükkanda duruyor. Kuşlarımıza baktık. E, kuşlarımız gayet sağlıklı, yerinde. Yemimizi aldık. E, tülümüzü aldık. Vitaminimizi aldık. Şimdi eve gideceğiz ve tepkilerini ölçeceğiz arkadaşlar. Bunu uzun zamandır istiyorlardı arkadaşlar. Biz de şimdi yani e, onları gözlemledik. Yani e, bu kuşu besleyebilirler, besleyemezler. Hani bizden bir sorumluluk vermek istemedik çocuklara. Şimdi o şeye kemale erdiklerini düşünüyoruz. Artık biz tabii takviye yapacağız. Biz takip edeceğiz onları. Hayvan sevgilerinin içinde olmaları güzel. Yani benim şeyim, e, düşüncem her zaman herkesin çoğu insanda olduğu gibi hayvanı sevmeyen arkadaşlar insanı sevemez. Çocuklarımıza hayvan sevgisini aşılayalım. Kuş olur, kedi olur, sokak kedisi olur. Ya bir, bir şey sevdirin arkadaşlar. Hayvanları muhakkak çocuklara sevdirelim. Onun için e, şimdi çocuklar da istemişti zaten. Bunu doğum günü hediyesi yapacağız onlara. Bir taşla iki kuş vuracağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Demek ki bu bir taşla iki kuş vurma sözü belki de buradan geliyor. İki kuş aldık. İkisinin doğum gününü aynı anda kutlamış olacağız. İkisine de birer kuş aldım arkadaşlar. İkisi seçecek. Tabii Zeyno zaten Zeyno bizde arkadaşlar. Bakalım göreceğiz tepkileri ne olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an evdeyiz. Kafesimizi hazırladık.
Baba.
Çocuklar şu an içerideler. Şimdi çağıracağım onları. Aşkım elleme bunu. Bunu elleme, tamam mı babacığım?
Baba.
Eymen. Ya az gelir misiniz oğlum ikiniz de? Buraya gelin bakayım. Hemen hemen gelin. İkiniz gelin. Yağız nerede? Dur dur Yağız nerede? Gelin bakayım buraya.
Sürpriz!
Bu ne?
Bilmem, bir açın bakalım.
Kuş mu yoksa?
Ben bilmem. Açın bakalım.
Kuşumuz nerede?
Oğlum şimdi kafesi aldım. Tamam mı? Kuşu da sonra alacağım.
Demek sürpriz buydu.
O ne baba?
Ben
Ne oğlum?
Şu.
<clears throat>
ben buna her gün bakarım artık.
Kuşlar gelince de artık böyle boş boş idare edeceksiniz, tamam mı onu?
Kuşlar ne zaman geliyor?
Onlar da yakında doğduğu zaman.
Bazı ama şurada.
Kapısı burada, bekle. Yemli şeyleri burada.
Evet.
Ee,
Nasıl? Beğendiniz mi?
İyi.
bu ne?
Oradan yem, oradan yem koyacağız. Efendim aşkım?
Baba bir kuş buraya yapmış bile.
Hani? Yok oğlum. Dur bakayım az.
Bir tanesi yapmış.
Yok oğlum, yapmamış o. Demek orada aldığımız yerde öyle. Hı, böyle. Alttan temizleyeceksiniz bunu. Tamam mı?
Ben ne zaman gelecek kuşlar?
Oğlum bakalım işte.
Kuş da mı atılacaksa?
Kızlarına bakacak mı?
<laughs>
Arkadaşlar bebek de bakacakmış. Ne?
Çok sevinirim.
Hiç kuşsuz olur mu? He? Hiç kuşsuz olur mu?
Tahmin ettiğim gibi.
<laughs>
Oğlum.
Evet, buradalar.
Bak hastane.
Buradalar. Ben bilmem kaç tane. Kaç tane istiyorsun?
İki.
Bir tane vardır ya.
Gel bakalım, gel gel. Uy maşallah maşallah maşallah.
Bak ilk önce ben...
Dur bir dakika, ben şimdi yerlerini atacağım.
Bak bekle, bak yerlerine iki tane mi var?
Hmm. Evet.
Anam. Anam.
Abi bu kimin olsun?
Dur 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 dur. Şimdi
Yağız bu.
Bu benim olsun.
birisi...
Yağız bu benim olsun. Bak bu da kaynağınınki gibi. Bu da seninki olsun.
Ay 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 ay. Bir saniye, bir saniye, öbürünü kaçırmayın.
Tamam. Öbürü.
Ay ay gel gel gel. Ay, ay.
Uçuyor.
İlk akşam ve ilk kaçış. Gel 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 kuzum gel. Gel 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 kuzum gel. Ay gel kaçtı. Evet. Eyvah eyvah eyvah. Tam yerini buldu arkadaşlar. Şimdi oradan onu nasıl alacağız? Öbürünü kaçırmayın.
Tamam. Ay ötmeye başladı. Bekle dur ama panik yap baba, panik yap.
Yani
<laughs> Tamam bekle baba.
korkutmayın, tamam çocuklar. Gel bakayım, gel kuzum gel. Nerede? Nerede sen? Bir saniye, bir saniye.
Bak bak baba bir bitti bize kalmış.
Dur biraz sen alayım onu.
Ben ne güzel yakalamış.
Kıyamıyorum, kıyamıyorum.
Gel baba gel.
Oy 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 oy. Zeynep bak bak bak. Bak aşkım bak.
Bak koy baba koy.
Aç bakayım. Hadi bakayım, yaramazlık yapmayın.
Yemleri nerede? Bunların suları nerede?
Onları da siz alırsınız artık. Para biriktirin alın oğlum.
<laughs> Bak bir tane sevimim var şimdi.
Hayır öyle fazla ellemeyeceksiniz tamam mı çocuklar şimdi bunları?
Ama iyi geldi işte.
Şöyle şunu asalım tamam mı?
Güvercinlere alışmak için bu. Güvercin de gelecek inşallah ileride.
Güvercin, evet süs güvercinden alacağız Zeynep için. Onları alacağız.
Bu o zaman biz bunların hemen şimdi yemlerini koyalım.
Evet. Bu da yem. O vitamin. Tamam mı çocuklar? Şimdi şeyi verin bakayım. Bir tane yemlik ver bakayım oradan.
Tamam. E sen şunu şöyle tutar mısın? <laughs> Kuş da salıncakta gibi sallanıyor.
Uçan kucakla.
Evet çıkar onu. Çıkar onu.
Hı.
Ver bakayım bana. Şimdi kuşun biri senin, biri kardeşin tamam mı?
Baba su ver. Baba, hadi su gri benim olsun.
Biz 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 sadece uzaktan takip edeceğiz.
Yaz, ay gri. Yaz gri benim olsun, diğeri senin olsun.
Ee, bakın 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 ben ben size gösteriyorum tamam mı?
Hayır ben gri.
Bak şimdi yemini veriyorum. Yemini, suyunu hepsini takip edeceksiniz çocuklar.
Tamam baba. Ben, ben artık can dersler bitince molada falan hep bunun yanına gelirim.
Anladın mı beni? Tamam ya vallahi ben biz daha karışmıyoruz ama bu hayvanları ne zaman susuz görürsek, yemsiz görürsek o zaman
Geri kaçacağız.
Allah bekle.
o zaman işler kötü. Tamam mı çocuklar? Bunlar artık sizin.
Bazı suları nerede bunların?
Sularını ben şimdi vitamin yapacağım onlara. Şimdi bir iki gün vitamin vereceğiz onlara, tamam mı?
Tamam.
Bunu da koy yavrum. Evet.
Ama bir tane sevimi almak istiyorum.
Nereye başlıyor baba?
Bunlara birer tane isim bulursunuz.
Bacım, baba, şu gri benim.
Ya, Yaz gri benim olsun neden biliyor musun?
Ama benim gri. Gri yakıştırmış.
Yani yakışıklı olduğundan değil. Bak ya şimdi Kayra'nın kuşu da böyleydi ya. Barkın kuşu da böyleydi. Barkın abi Kayra kardeş.
Hayır abi.
Dur bakayım. Dur bir saniye.
Bakının kuşu şeydi, maviydi.
Bir saniye oğlum.
Tamam işte ben, ben de bunu alayım. Bu da maviye benziyor. Tamam o zaman yaz buradaki benim. Şu üstteki yaramaz da senin.
Yok.
<laughs>
Ben gri benim, gri çok uçtu.
Bekle bak şimdi.
Nasıl?
Abi şu kapat.
Al sürüyor.
Abi, abi, abi şu kapat.
Beğendiniz mi?
Yaz.
Şimdi bu, o çocuklar bak bunlar şimdi bir buçuk aylık tamam mı?
Bak ne de Ama kaçmayın hayır, hayır.
Ben bu bir tanesi daha küçük herhalde.
Şimdi çeker misin?
Ama bir tanesi daha küçük sanırım.
Hayır ikisi de bak şimdi e, birer buçuk aylıklar. Şimdi bu kafesten e, aldık e, şey buna yuvalık takacağız tamam mı? Eğer nasip olursa e, bunlardan yavru alacağız. İsterseniz buradan e, yavruları çoğalttıktan sonra hediye edebilirsiniz. O size kalmış. Bunlara güzel bir şekilde bakacaksınız, anladınız mı?
Hediye ederiz.
Bacım, baba.
Baba peki başını bir tanesi elime alabilir miyim ben?
Baba.
Yani bak fazla da elinize almayın.
Baba, bacım.
Hani ilk akşam efendim.
Şu gri uçtu duruyor.
Evet, o gri hangisi?
Yani Yaz, Yaz, Yaz.
Erkek olan mı? Er, erkek olan mı?
Evet, gri olan. Uçtu.
Gel.
Sıkma. Ama sıkma. Ama sıkma. Ama
Bak ay bak bunlar elimi dalarım, balkonunkiler dalıyordu.
Ama korkma. Yok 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 korkma. Korkma. Hayır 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 hayır. Yavru da onlar. Bak elinizi bak şimdi zaman zaman ne yapacaksınız biliyor musun?
Evet tamam o zaman.
Buraya geldiniz ya.
Hı.
Elinizi böyle burada bekletin. O şimdi e, hayvan biraz yorulduktan sonra elinize alışacak.
Tamam anladım.
Ama şey yapmayın. Böyle bunaltmayın ki ısınmaya alışmasın. Nasıl alıştırırsanız öyle gider. Anladınız mı beni?
Tamam baba. Bekle ben de deneyeceğim şimdi.
Hı. Şimdi evet korkma.
Olur bacım bir Allah.
Heh. Şimdi yorulduktan sonra eline konacaktır. Bak şimdi mesela şöyle yapayım bak.
Hayır bana, hayır, hayır, hayır.
Bak şimdi. Bak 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 gel gel bak. Bak gördün mü?
Böyle.
Gördüm.
Böyle böyle elinize alışacak. Tamam. Eziyet etmeyin, yormayın fazla. Bunu atmayın tamam mı çocuklar?
Kız gününü gider ya.
Baba elimi almıştım.
Öyle alma, öyle alma. Şöyle elini sadece burada tut tamam mı?
Baba. Bacım, baba, baba, bacım.
Yaz bekle bak şimdi bak Yaz, ne yapalım biliyor musun? Ben şu el...
Baba, bacım, ben kuştan korkuyorum.
Efendim?
Kuştan var benim.
Beğendiniz mi?
Bak gerçekten teşekkürler.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
Evet.
Beğendinize sevindim.
Arkadaşlar kuşu uzun zamandan beri istiyorduk. Artık bizim de bir tane kuşumuz oldu.
<laughs> Zeynep de oraya yapıyor.
<laughs> Anne sana teşekkür ederiz.
Hayır kızım. Sen babayı öp babayı. Sen babayı öp gel. Sen babayı öp babayı. He? O kurban olayım sana.
Bak peki baba bunların hangisi Yağız hangisi benim? Bunu nasıl belirleyeceğiz?
Bak baba.
Ya Surat Hanım oğlum.
Evet tamam.
Baba, bir süt atıyorduk ya.
Tamam.
Baba, yedi.
Yağız, ha, sen hangisini istiyorsun?
Ya ben beyazını istiyorum.
Tamam o zaman Yağız, Yağız mı Tura mı?
Tura.
Tamam.
Tura gelirse beyaz senin. Yazı gelirse beyaz abinin.
Y Yağız. Tamam hadi bakayım.
Tamam mı? İtiraz etmek yok.
Tamam anlaştık.
Anlaştık mı çocuklar? Tura gelirse senin, yazı gelirse abinin. Tamam. Açıyorum.
Aç.
Dik gelirse de benim.
<laughs>
Tamam. Tura yazdı.
Kim beyaz?
Şimdi buna bir e, vitamin suyu yapacağım ben, tamam mı çocuklar?
Ama bu içeri çıkıyor.
Siz şey yapın. E, fazla fazla e, yormayın.
Bu ne bu? Bu ne bu?
E, bir kapanış yapın. Tamam mı çocuklar? Ben şimdi vitamin e, biraz su vereyim, biraz dinlendirelim.
Tamam baba.
Kendilerine gelsinler.
Bak bunları buraya koyalım.
Ya biraz e, dikkat edeceksin oğlum. Yemine suyuna dikkat edin bak. Sakın sakın lan. Yemsiz zaten susuz hiç görmeyeceğim. Tamam mı çocuklar? Artık sizin sorumluluğunuzda bunlar. Tamam.
Baba ben bunlara her gün bakacağım böyle.
Tamam. Stresinizi atın. Onlarla konuşun. Tamam.
Baba bunlar nerede duracak peki?
Bunun.
Yani bunu istediğimiz yere koyarız.
Oo.
Yani şu e, erkek olan Yağız da evet.
Ha, tamam.
Ona Zeyno, Zeyno diye e, konuşmayı öğretebiliriz ona, tamam mı?
Abi Yağız, Yağız isim koy isim.
Ben ben bunu e, Jeno. Adı.
Zeyno olmaz. O, e, Zeyno şu olabilir.
Bu erkek mi kız mı?
Seninki erkek.
He, o da
Baba, baba ben buna, baba ben buna fırıldak diyeceğim. Çünkü hiç yerinde durmuyor. Fırıldak dedim.
bacım, o zaman ben şeyime adına şey koyacağım.
<laughs>
Ee, neydi? Şimşek.
Şimşek olabilir. Çok güzel.
Bak Yağız şimşek olmazsa bulut olsun bari.
Sen bence fırıldağı değiştir. Fırıldak ne? Şimşek güzel.
Ben ben Yağız'ın yerinde olsam bulut koyardım çünkü bembeyaz ya.
Ben buldum.
Evet, kirli bir bulut şeyi de var, rengi de var.
Baksana baksana.
Tamam Yağız o zaman bulut desem ona. Bunun ismi bulut olsun.
Bulut.
Tamam Yağız, Yağız'ınki benimki fırdak olmaz mı?
Tamam. Seninki?
Fındık olsun.
Fındık.
Olabilir. Tamam.
Tamam fındık. Dur, fındık olmasın veya da.
Tamam.
Yoksa böyle renklerine bakarak salatalık olsun. <laughs>
Aç yap abi. Havuç yap.
Tamam ya, fındık olsun, fındık.
Havuç.
Tamam, siz bilirsiniz. Ben de karışmıyorum.
Fındık da bulut.
Bulut şey.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu videoda ne yaptık? Annem ve babam bize küçük bir kuş sürprizi yapmış. Yani bu, bunu gerçekten hiç beklemiyorduk. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu planlanmış bir şey değildir. Yani gerçekten bize bir sürprizdir bu.
Olur.
Uzun zamandır kuş istiyorduk. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi buradan öpüyoruz. Bay bay.
Pa pa pa.
Fındık, Bulut, Bulut hadi selam verin arkadaşlara. Görüşürüz arkadaşlar.